Bir döneme damgasını vuran Ayna grubunun kurucusu ve solisti, müzisyen Erhan Güleryüz koronavirüse yakalandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Severek Ayrılanlar, Sevemezsem Seni ve Sen Unutma Beni gibi şarkılarıyla hatırlanan Ayna grubu üyesinden kötü bir haber geldi. Ayna grubunun kurucusu ve solisti, müzisyen Erhan Güleryüz, yaptırdığı koronavirüs testinin pozitif çıktığını sosyal medya hesabından duyurdu. Sayın Sam Yıldız Gül Yıldız, on üç Şubat iki bin yirmi iki tarihli test sonucu pozitiftir. Ekiplerimiz gelene kadar acil sağlık durumu dışında lütfen evden çıkmayınız, yedi gün sonra görüşmek üzere. Dedi. Ünlü şarkıcımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.